Evet, bugün Food Fest Antalya'ya gidiyoruz. Yoldayız. Kızlar bay bay yapın.
Şu Kuğu Parkı'nı ben biliyorum. Buraya biz gelmiştik. Ben burada bal kabağı olmuştum. Burada bir ara gösteririm anne.
Babanı çek. Orayı da çek.
Kralı çek. Kraliçeyi çek. Düzgün tut kız. Sallama. Şu grubu çek şöyle.
Mango var.
Bir ara kendim.
Evet efendim, orası burası bir
Şiş köfte piyaz ayran, hoş geldiniz, buyurun.
Meşhur Antalya piyazımız, şiş köftemiz, kabak Buyurun.
Hoş geldiniz. Şiş köfte piyaz ayran.
Mezgit var efendim, levrek var, çupra var, uskumru var. Hangisini isterseniz.
Her şey var mı abi? Buyurun, buyurun.
Bir normal, normal ayran.
Buyurun efendim, tatmadan geçmeyin. Şerbetli kavurma. Şerbetli gece kavurmacısı, buyurun. Bak.
Buyurun. Açın bir tane.
Defne.
Nasıl?
Güzel.
Beğendin mi?
Enişte bu
Küflü peynirli kavurmalı.
Küflü peynir.
Eniştemize soralım Konyalı.
Değişik. Küflü peynir galiba.
Lezzetli.
Tam foto senin sevdiğin tarzı.
Benim sevdiğim. Beğendin mi?
Evet ama uzaklaştım.
Daha çok
O ne lan?
O ne?
Kolay gelsin. Bu ne? Pişi mi? Demir,
Demir hindi demir tatlısı o sana. Onu şerbetleyip şey yapıyor.
Ya kızı basar ya.
Demir tatlısı ilk defa duyuyorum. Nereninmiş bu? Akseki.
İki tane al mı?
Hayır. Yok, ben yemeyeceğim. Demir tatlısı nasılmış?
Harika.
Hayır.
Mükemmel.
Yağlıdır. Yok ya.
Yok, ben yemeyeceğim.
Al ya.
Şuradan şuna bakayım.
Annene söyle.
Güzel değil at. Çok fena. Her şey de güzel değil.
Şu an stadyumun içindeyiz.
Çok güzel lezzetler olduğu gibi çok kötü lezzetleri de tattık.
Buyurun.
Yanına hemen bir tane sos ver.
Kanka şuna bak.
Defne nerede?
Böyle yapmak güzel.
Buraya gel.
Elinizi alın hadi iyi.
Elini, elle mi çatal mı?
Al al elinizi alın.
Ay süte batıracağım. Ay.
Sen de al Defne. Çiğ köfte.
Bas dişini, bas dişini.
Acı.
Güzel mi?
Acı mı?
Süper.
O zaman ben de tadayım bir tane Umut.
Acı ama güzel.
Al tamam, sen bunu ye o zaman.
Su. Su. Anne. Aa! Burada.
Aa bak şu Şen babanın şeyin un helvasını yiyelim, çok güzel. Yenge çok güzel un helvası var.
He?
Burası mı?
Evet. Helva. Ben tat.
Beğendin mi?
Anne bana kaşık Bana, bana.
Tatlıcı seni. Ben de bakayım tadına.
Ya
Özüm senin değil bu. Sadece senin değil.
Osman seni çağırıyorlar.
Sen ne yiyeceksin?
Adamlar daha ne yapsın sen onlardan yemek ye diye.
İyi de.
Gidip alabilir miyim anne?
Ne alacaksın?
Hiçbir şey
Kavurma yiyorlar. Yiyecek misin?
Git ne alacaksın?
Ekran nokta abla. Bak tadına. Gel buraya gel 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 gel.
Galatasaray şampiyon dedin dedin adamı zorla buraya getirdim var ya bak.
Gel. Şampiyonsun Galatasaray. Şampiyonsun Galatasaray.
Üçe böleceğiz. Evet ablam.
Şurada bekleyelim.
Ama ayıp Galatasaray'ın yaptığı. Her sene de şampiyon olunmaz ki abi ya. Ayıp diye bir şey var ya. Her sene şampiyon ol, her sene şampiyon ol. Yeter. Şöyle buyurun efendim, buyurun.
Boş ver abla olsun.
Buyurun.
Buyur ablam, ekrana tutabilirsin. Takacağız mı? Hemen takıyoruz.
Oo. Bu var ya, bu Galatasaray'ın beşinci yıldızı. Bak tadına bak.
Teşekkür ederim.
Bak. Al onu da
Hadi yürüyün bakalım.
Biz et alacak.
Yürü yürü yürü.
Buradan bir de ıslak hamburger yiyeceğim ben.
Servis, servis olsa daha güzel olur. Ekmeği buraya koyabilirsin.
Pilav yok değil mi burada? Pilav yok. Hani ayranım nerede?
Gece kavurmasından sonra döner mi aldın?
Ayranım.
Az bir şey istedik, çok bir şey verdiler. Sırf böyle diş izlerimin de gözüksün benim.
Aa, şunlar
Ağzımın işi. Aman çok ısırma ha, bitmesin.
Tuzu yok.
Tuzu yok.
Hamburger çok güzel olur. Çok güzel. Islak hamburger yiyor mu lan? Yersin. Nereden alacağım? Alayım tadını. Aldım onu.
Hayır ben yemem.
Ben de yiyemeyeceğim. Şimdi de ıslak hamburgerimiz geldi ama neremize yiyeceğiz bilmiyoruz. <laughs> Umut, sana almış kankam.
Nasıl kapatacağız şunu?
Sen tut bunu. Anneciğim ağır. Böyle taşı.
Ben ben tutabilir miyim?
Önce kavurma yedin. Üstüne bir tane kocaman tavuk dürüm yedin.
Mahalle burger var şurada.
Şimdi de mahalle burger yiyorsun ıslak.
Onu anladım.
Olsa neler yiyecektin acaba? Tarzın olsa ne yapardın?
Çok ıslak. Salçası çok tatlı.
E sizin fikriniz nedir?
Şekerli bir şey yiyormuş gibi yani.
Ben de çok
Sana diyeyim ama sarımsağı biraz fazla.
Ya köftesi mi kötü?
Köftesi işte.
Oğuzhan kankamın kesesine bereket.
Ben tatmadım.
Ne abidik gubidik şeyler onları buluyor yenge bu. Çay ısmarlayayım ben
Çay içelim.
Ben gidiyorum hemen.
Merhaba. İki tane çilekli limonata aldık.
Q R kodu biliyor musunuz?
Teşekkürler. Bahar al.
Baba ben çevireyim ne olur.
Gene geldi.
Rozet geldi Defne.
Defne rozet kazandı.
Ödül ikimiz, tamam mı?
Aynen.
Han yok.
Defne rozet geliyor.
Yarıya getirmiş limonata.
Ha burada dur, burada çekeyim.
Bunlar gerçek mi?
Ben de kendimi çekeyim.
Dur hadi Özüm.
Gelin.
Dur.
Umut el salla. Çok mutlusun her zamanki gibi.
Bu saatte
Kalabalığı sevmiyorum ya. Kalabalık ortamlardan da nefret ediyorum.
Gerçek.
Çocuğa sahip çık, çantaya sahip çık, eşyalara sahip çık.
Evet, Food Fest'in kalabalığına daha fazla dayanamadık kendimizi. En iyi dondurmacı evine en yakın olandır deyip. <laughs> O zaman videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Abone de olun. Abone sayımız çok az.
Güzel öğretmenime, bu güzel muhasebeci kankama, Altay Payız.
Bay bay yap.
dondurma Fenerbahçeler olmuş.
Buyur ha.
Evet, bay bay yap.
Yok babam. Ne Fener, böyle Fener mi olur?
Buyur Allah ne yapalım? Zıpla zıpla zıpla. Zıpla.
Sen de gel Özüm. Yeter.
Bana çevir yenge bir.